Birden yüz yaşına kadar ve her birini kendilerine özel cam bir odaya kapattım. Odasını son terk eden kişi yarım milyon doların sahibi olacak. Yarışma resmi olarak başladı. Bakalım hangi yaş daha iyi?
otuz bir yaşındayım. Manzaram ve motivasyonum harika.
En iyisi şu an tam karşınızda.
Kızım bu cumartesi üç yaşına girecek. Emery, bu senin için tatlım.
altmış dokuzum ve harikayım. Yarışmanın kazananıyım.
Boing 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 boing.
Kazanma stratejin ne bakalım? <laughs> Alanın her bir noktasına kurulmuş tam üç yüz kamera var. Her hareketlerini izliyor olacağız. Fark ettiğim ilk şey ise çocukların çılgın stratejileri olduğu.
Benim taktiğim çok fazla gürültü yapmak ve bu sayede insanlar uyuyamayacak. Sonra da gitmek isteyecekler.
İnanması zor ama gerçekten işe yaradı. Yaşlı olanlar katlanamadı. Şimdiden gitmeye başladılar.
Biri lütfen bir an önce şu kızı susturabilir mi? Aman tanrım, yardım edin.
Onlar yüzünden bazı çocuklar bile gitti. Gerginliğe sebep oldu.
Parayı istiyor muydun?
Evet.
O zaman neden çıktık?
Sana iyi bir haberim var. Bir yaşındakinden daha çok dayan.
Hadi yapma ama.
<laughs> Sence bu kolay mı?
Ben Dünya Savaşı gazisiyim. Bu çocuk oyuncağı.
<laughs> Doğru. Hizmetin için sağ ol. Yarışma başlayalı birkaç saat oldu ama on kişi çıktı bile. Günün kalanında onları bırakmaya karar verdik ama bu sefer daha çok insan çıktı.
Eve gitmek istiyorum. Çocuklarımı özledim. Güle güle.
Okula gitmeliyim.
Bu yaştayken yapabileceğimi sanmıyorum.
Çok sıkıldım ve köpeğimi özledim.
Bu katıldığın için.
Aa, sen ciddi misin?
Ama bazıları ise daha kararlıydı.
Aileme düşkün biriyim. Umarım kardeşimin borcunu ödeyebilirim.
Torunlarımdan biriyle iddiaya girdim. Ona yaşımın yetmiş ama işimin bitmemiş olduğunu kanıtlayacağım.
Taktik maktik yok. Noel'e kadar rahatım.
İkinci gün başlamak üzere ve sadece yetmiş altı kişi kaldı. yüz yaşta durumlar nasıl bakalım? Nasıl gidiyor?
Yaşıyorum.
İkinci gün başladı. Tamam mı yoksa devam mı?
Sanırım pes edeceğim. Bu ailemin hiç unutmayacağı bir şey oldu.
Hey, hem cephede savaştın hem de mister Beast videosunda.
Evet.
<laughs>
İkinci gün oldu. Çok iyiyim.
Para tam şurada. Neredeyse parmaklarımın ucunda.
Vay canına. Cama neyle çizdin?
Çubukla.
Bu tarz mücadelelerde insanların sıkkınlıkla nasıl baş ettiğini görmek harika. Bazıları yastıktan kale yaparken bazıları cama çizim yapıyor. Bu mücadeleyi bir üst seviyeye taşımaları için fırsat vereceğim. yirmi dört saati geride bıraktık. Şimdi oylama zamanı. Her birinizin odasında bir yeşil ve bir kırmızı düğme var. Eğer çoğunluk yeşile basarsa bir oyun oynayacağız. Bu aynı zamanda çoğunuzun elenmesi demek. Ama kırmızıya basarsanız normal şekilde devam edeceğiz.
Kırmızıyı seçeceğim. Neden risk alayım ki?
Yeşili seçmeyeceğim.
Bir şey yapıp insanları elemek istiyorum.
Yeşil oyun demek, kırmızı tamam.
Sonuçları görelim. altmış bir kişi oyun oynamak istemiş, on üçü ise reddetti.
Kazanmayı kafama koydum.
Oyunumuz bul karayı al parayı ama işi birazcık büyüttük.
Top üç bardaktan birinin altında. Nolan, Chandler karıştırmaya başlayın. Kim topun yerini bulursa yarışmaya devam eder. Geri kalanı ise elenir.
Çocuklar çok tatlı, gözlerimi alamıyorum.
Şuna baksana nasıl da kilitlenmiş. <laughs> Şurada ne var?
İşin gücün numara.
Aa yok artık, bu da ne?
Buna asla kanmam.
seksen iki yaşındaki kalmıştı. <laughs> Sence top hangi bardağın altında? Yaşayıp göreceğiz. Ama bazıları topu kaybetti. Bu yüzden komşularına güvenmek zorundalar.
Bir saniye gözlerimi kırpsam ya da dalsam kaybedeceğim. Çünkü çoğunluğun fikrine uymalıyız.
Yeni taktik.
Ne?
Sorduklarında doğru cevabı söylemeyeceğiz. Yanlış rengi söyleyeceğiz. Arkadaşlarıma güveniyorum. Sorun yok.
Çok gerginim çünkü elenmek istemiyorum.
Tam bir saattir bu bardakları izliyorlar. Hala topun nerede olduğunu biliyorlarsa çok şaşıracağım. Herkesin butona basmasını istiyorum. Top hangisinde diyorsanız o renge basın lütfen.
Kime güveneceğimi bilmiyorum.
Yeşil.
Kırmızı dedi.
Kırmızı.
Mavi dedi.
Mavi.
Ona inanma. Ona inanma.
Şuradaki adama hiç güvenmiyorum.
İşim bitti koca olan, bitti.
Hangi rengi seçmişler? Sanırım sadece üç kişi yeşil demiş.